Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mad City oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen Prisoner'ı seçiyorum. Açıl kapıyı. Benim karakterim daha yüklenmedi. Evet arkadaşlar, bugün Prisoner olacağız. Eğer polis, süper kahraman falan isterseniz like atmayı unutmayın. Abi hadi çıkamıyorum. Mecbur reset çekeceğim. üç tane parçam var zaten. Ha, tamam, güzeldi. Evet, kapı kapandı. Ama bu sefer de karakterim sadece eli görünüyor. Ben böyle polisleri polislerden çok pis kaçarım. Herkes de böyle görürsün. Polisten kartını çalarım. Çaldığından haberi bile olmaz vallahi. Bir tek elim var çünkü. Diğer adamları görüyorum ama bir tek kendimi göremiyorum. Ha polis gel buraya, soyacağım seni. Selamünaleyküm kardeş, ben El. Benim adım El. Ya niye vuruyorsun kardeşim, ben masumum. Yok istiyor. Abi polis fena çıktı ya. Ya kartını çalmadan dalıyor adam. Arkadaşlar kartını salın da alayım ya. Çok az canım kaldı yalnız. Polisi dalacağım şimdi. Ama ben şu an sürünüyormuşum. Abi ben kendimi göremiyorum ki. Düzeleyim hadi ya. Abi normalde polisler yakalayamazdı. Keşke araba çıkarabilsem var ya, hepsinin arasından koşa koşa giderim. <clears throat> Selam abi. Soyacağım şimdi seni. Soyamıyorum. Hadi. Abi başka adam soyuyor şu anda herhalde. Gel buraya. Ya zıplama işte ya. Bozuyorsun. Vallahi dalacağım polise. Gel buraya. Yumruk yumruğa dalacağım. Gel buraya. Neredesin sen? Gel bakalım. Öldürdük. Kart yok mu kart? Alıyorum abi. Abi yine ben öldüm ya. Zaten oyun yüklenmiyor. <laughs> Zaten görünmüyor hiçbir yerim. Kaç kişi yakalandık ya. Şuraya araba çıkartamıyorum. Maalesef. Çıkartamadan polisleri eze giderim. Ama ben kaçmanın yolunu biliyorum da. Polis helikopteriyle kaçmak istiyorum. Polis soymak istiyorum. Aa kapı aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kardeş ben de gireyim. Thank you. Thank you.
Tamam hadi bay bay. Ben birkaç tane silah alalım. Polis sataşırsa da alırız. Abi oha oha öldüm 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 öldüm. Ya abi yapılacak şey değil. Hem içeri alıyorsun hem öldürüyorsun ya. Ben yine gireceğim oraya. Görürsünüz. Beni engelleyemezsiniz. Abi ben bir reset atıp duracağım. Görünmüyor karakter ya. Allah'ım yarabbim. Merhaba. Abi oyun nasıl bir şey ya? İnternet bir türlü yüklenmedi. Buradan internetimiz Turkcell'e selam gönderiyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Teşekkür ediyoruz. Kardeş kapıyı aç da biz de girelim. İçeride bir tane adam var. Kapı açılsın direkt gireceğim. Zıplamayın kardeş, belli ediyorsunuz kendinizi. Ha, dört kişi kapıda bekliyoruz abi. Hadi biriniz açın. Eğer bir ateş ediyorsa ortalıkta polis var demektir. <laughs> Abi on kişi burada bekliyoruz. Abi kim ateş ediyor? Nereden ateş ediyor ya? Neyse ben kaçacağım. Dur hatta herkes de yanında götüreyim. Gelirlerse. Gelin arkadaşlar, ben sizi kaçıracağım. Gelin gelin. İki kişi mi gidiyoruz kardeş? Kimse gelmiyor mu? Zaten havada uçuyor. Abi beş yüz kişi buradayız. Gelin işte. Abi gelin gelin. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Gelin. İki tane aldım ya. Allah arkadaşlar. Çok güzel bir kaçış yeri var. Ha, biri daha geliyor. Abi duvarı kıracaksanız gelmeyin. Ha, önüne geçiyorsunuz, ben kıramıyorum. Çekil ya. Kardeş sal ya.
Kardeş yürü git. Ya yaptırmıyorlar da ya. Yürüyün hadi. Kaçtık. Nedense bir resim atasım var. Abi ben böyle devam edemem ki ya. Bu nasıl kıyafet? Ben kaçıyorum kardeş. Sen gelme. Sen gelme. Eşime karışıyoruz. Gelmesene kardeş ya. Neyse hadi gelin hadi. Ne kadar fazla o kadar iyi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu bir şey var ama onu tam anlamadım. Abi süper kötü olmak için e, her yol denedim. Süper kötüye kapıyı bile açtırdım. Süper kötü mekanının kapısını bile açtırdım ama olmadı. Süper e, kahraman öldürmemiz gerekiyormuş süper kötü olmak için. Abi aslında tam hile açılacak oyuna. Hile açacağım. Uçarak gideceğim süper, süper kahramanların mekanına. Oradan bir tanesini öldüreceğim. Tamamdır. Ha, yanıma binen Türk de değilmiş. Aa, helikopter. Ben şimdi o helikopteri soyarım. Birileri buraya soymaya gelmiş ama helikopteri bırakmışlar. Hadi bay bay, ben onu soyarım. Hadi bay bay kardeş, ben kaçar. Evet, beleş helikopter de bulduk. Süper kahramanların mekanına helikopteri çıkabilir. Acaba atar mı ya? Bizim mekanımız olmadığı için. Oo, onların çatısında helikopter varmış. Güzel. Abi yapma ya. Attı. Niye çıkamıyoruz? Bir araba çıkartayım ben. Niye yürüyorum ki? Ha, bu arabayı boşta bulurken, boşta dururken e, bizim mekanımızda buldum. Hırsızların mekanında buldum. Bir saniye, eğer bura buradaysa bizim mekanımızda hemen şurada olması gerekir. Ama bura oraysa. Hmm, bir dakika. Eğer burası bankaysa şuradan sağda bizim mekan oluyordu. Hii, süper kahraman. Allah topuk. Abi, abi ölmeden topuklayalım. Silahımıza çok pis sataşırdım da. Silah yok ki işte. O adam benim peşime düşer. Ama ben onun peşine düşeceğim. Kaşınacağım. Gel bakayım, gel bakayım. Yakala.
Bilerek çarptım, dönecektim. Benim manevralarım iyidir de seninki iyi mi? Hadi bay bay. Evet, bugün de süper kahraman kazıklıyoruz. Neredesin? Ha, bizim mekanı buldum. Açıl kapı. Bismillahirrahmanirrahim. Arabayı durduramadım. Araba çılgın çıktı. Şuradan şimdi eğer silah alırsam içeriden, o zaman süper kahramanı taşırım işte. Şuraya benim arabayı çıkartalım dursun. Ha, kıyafetimi falan da alayım. Hmm. Şurada Thomas daha iyi. Sniper'la eş değerlerse olmuyor. Yani ya FAMAS olacaksın ya da Sniper. İkisi de aynı değerdeymiş ama ben FAMAS'ı seviyorum. Bomba alalım. Şunu alacağım bir de. Tabanca alacağım. Şunu alsam gider mi? Dur bakayım. A K tamam. Aa, A K alırsam FAMAS geliyor. Tamam, o zaman bu kadar yeter. Bu çocuk hiç görünmüyor bende. Çocuk yok. Şu benim arabam. Binelim. Aa, süper kötü geldi. Abi süper kahraman dışarıda. Şimdi yedim seni. Abi dalmayın ya. Ben süper kötü olmak istiyorum. Dalmayın. Süper kötülerin, e, kötülerin mekanına gelmek neymiş görsün. Abi adamı görmeden öldürüyorum ya. Öldürdüm. Süper kötü oldum mu? Bir saniye. Abi vallahi süper kötü oldum mu? Abi niye olamadım? Süper kahraman öldürmem gerekiyor. Arabasını çalabilir miyim? bir milyon mu? Abi süper kahraman coşmuş. Bir süper kahraman öldürünce e, orada bir şey çıkıyor. Öldükten sonra. Bunu aldığın zaman süper kötü olabiliyor. Şimdi süper kahramanların mekanına doğru yolculuk. Ama önce şuradan bir banka soyalım. Abi en iyisi tren soymak da. Treni yakalamak zor ya.
Burada bazen kapalı oluyor. Tam anlamıyorum burayı. Burası soyuluyor mu ben ondan bile emin değilim aslında da. Burayı çok bilmiyorum. Burayı soymuştum da pek yok. Neyse buradan gidelim. Biraz kendime soyacak başka bir yer bulayım. Yani araba böyle dururken bile arabayı düzleştireceğim hadi. Jetle gelen kim? Aa, süper kahraman geldi. Çık karşıma. Abi flash gelmiş. Abi top. Flash benim ağzıma tükürür. Öldüm mü ya? Abi nasıl öldüm ya? Şimdi kaçıp oraya geri döneceğim. Ha neyse. En azından kıyafetim geldi. Kafam yok bir tek. Ama beni öldürün de kıyafetim gelsin. Bir kaçalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İleride süper, süper kahraman var. Ee, hemen tekrar kaçtım. Ee, kendi mekanıma gittim. Silah falan aldım. Şimdi süper kahramanın peşindeyim. Arıyorum, az önce burada gördüm. Aa, helikopter. Evet, bugün de helikopter buluyoruz. Hadi abi kalkarsın. Oo tamam. Ben yukarıdan gördüm şu helikopteri değil mi? Neredesiniz abi? Belli edin kendinizi. Her yerde de zaten helikopter buluyorum. Bu ne bal. Süper kahraman yok mu? Alo. Kimse yok mu? Oo abi orada. Geliyor. Şuraya inip dalmaya çalışacağım. O da beni gördü büyük ihtimal. Helikopterini patlatırım seni. Abi benim silah olacaktı. Abi benim silahlar nerede? Adama yumruk mu atacağım?
Helikopterle vurup düşüreceğim adamı. Gel bakayım gel. Helikopterini düşürdüğüm, gel buraya. Abi sen kaç seviyesin? Bir seviye mi? E ben bunu çiğ çiğ yerim ya. İnsan aşağı bak, ben ona neler yapıyorum. Ama abi benim silahım yok. Abi süper kötü de alıyor ya. Ben de alacağım abi, sen niye öldürüyorsun ki? Sen zaten süper kötü olmuşsun. Sal bana. Abi benim... Hah geldi silahlar. Helikopter pistine inince gelmiyor galiba. Ne desin, kaçtı mı süper kahraman? Abi bundan kahraman olmaz ya. Kaçıp gitmiş ya. Baksana. Aa, helikopterdeyken silah açıyoruz.
Arkadaşlar
Abi bu ne, hava balonu var. Bomba atarım görürsem de. Abi nerede bu, kaçıyor mu ya? Aşağıyı bombalıyorum abi. Sen daha attım. Altta tren mi var? Sen daha attım abi. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Ee, eğer e, beş like gelirse arkadaşlar e, süper kötü olmaya da çalışırım. Yaparız arkadaşlar. Süper kötü de oluruz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.